Polis drone'u aldım.
Polis drone'u almış Melisa. Polis drone'u. Ekranı da var, kumandası da var. Sen ne zaman aldın bunu? Aa, uçuyor mu bu?
Tabii ki de uçuyor. Bunlar ne için baba?
Evet, pervaneleri var. Bu çok güzel.
Baba ben buna yeni uygulamalar yüklettim. Polis sesleri falan çalabiliyor.
Evet, başka?
Başka ambulans, polis sesleri daha yüksek uygulaması bile var.
Aa. Aa. Aa, yani uçuruyorsun dışarıdaki, dışarı çıkan çocukların üzerinde drone'u uçuruyorsun. Polis sireni çalıyorsun. Çocuklar da korkup kaçıyor mu?
Evet.
Çocukları nereden görüyorsun? Bunun altında kamera var. Evet, altında kamera var.
Evet, buradan da.
Tahmin etmiştim zaten. O ekrandan da görüyorsun değil mi?
Evet.
Süper. Uçuralım mı? Ben çok merak ettim.
Tamam.
Ama evin içinde nasıl uçacak?
Uçar ya, ben uçurabilirim.
Aa, balkon, aa, balkonun camı açık. Dışarı kaçarsa geri getirebilir misin?
Evet baba, zaten ben kontrol ediyorum.
Süper. Tamam, harika, o zaman hadi deneyelim.
İlk önce onu alalım.
Aa, polis ışıkları çalıştı. Kırmızı mavi. Nerede? Yandı.
Baba önümden çekil.
Aa, önünden çekil. Aa, uçuyor. Aa, Melisa gidiyor. Aa, takla attı. Aa, Melisa balkona gidiyor. Hayır, ağaca gitti, pencereye gitti. Bana getirme. Bana geliyor. Aa, ayağıma çarpacak. Çek. Aa, ayağıma çarpacak.
Baba polis sireni çalıyorum.
Evet. Oo!
Aa.
Polis sireni çalarak geziyor. Hayır, dışarı çıkacak. Dışarı çıkıyor. Dışarı çıkmasın. Alamam. Geri getiremem Melisa. Ah, ekran döndü.
Aa, ekran döndü. Hayır.
Yine bana geliyor bu. Gelmesin.
Polis sirenini çalacağım.
Çal çal. Horn yap. Kornasına bas. Oo, polis seslerinin hepsini çıkarıyor. Ama kısık çıktı sesi.
Baba aşağıda uçuralım, çocukların hepsini kaçıralım.
Aa, çocukları kamerada göreceksin, sonra polis seslerini mi çalıştıracaksın?
Evet.
Güzel fikir. Hadi aşağı inelim, gel. Al malzemelerini, gidiyoruz.